Arkadaşlar, bu sene Allah izin verirse peygamberliğin delillerinden biri olarak kabul edilen mucize konusunu irdelemeye çalışacağız. Birinci etapta peygamberlerin en belirgin özelliklerinin masumiyet olduğunu söyledik. Masumiyet konusu üzerinde geçen sene durduk. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem özelinde sanki masumiyetine muğayir gibi görülen birkaç ayeti işlemiş olduk ki onlarla bu işin temel mantığını da ortaya koymuş olduk. Muhakkak ki peygamberler masumdurlar ve bir bireyin peygamber olduğunun ilk alametlerinden birinin de o olduğunu ortaya koymuş olduk. Allah hayırlı ömürler versin. Üstad Misbah Yezdi, peygamberlerin veya peygamberliğin anlaşılabilmesi için üç yolun olduğunu söylüyor. O da yine birinci yol olarak masumiyeti, güvenilirliği alıyor. Fakat diyor ki bunun delil olabilmesi için bir peygamberin içinde bulunduğu toplumda bir müddet yaşamış olması, toplum tarafından tanınıyor olması gerekir. Dolayısıyla ilk peygamber için böyle bir şey söylemek mümkün değil. Mesela bir Adem Aleyhisselam için işte bu peygamberdir, biz onu içinde yaşadık, gördük, dedik, masumiyetinden, güvenilirliğinden biz anladık ki bu peygamberdir gibi bir yöntemle Adem Aleyhisselam'ın risaleti şey olmaz diyor. İkinci yöntem, bir önceki peygamberin kendisinden sonraki gelecek peygambere haber vermesi. Nitekim İncil'in gelecek son peygamberi ismuhu Ahmet diye haber vermesi gibi ve o kitaba alim, ehli kitabın alimleri veya Yahudilerin alimleri biliyorlardı bir peygamber geleceğini ve bekliyorlardı da. Burada da yine diyor, birinci peygamber için sorun devam etmektedir. Üçüncü yöntem mucizedir. Ve bu mucize umumi ve genel delildir diyor. En güçlü delillerden birisidir ki peygamber olan şahıs mucize sahibidir, mucize gösterir. Dolayısıyla Üstad Misbah Yezdi bu üçüncüyü diğer iki alamete nispetle daha genel, daha kuşatıcı, daha güçlü ve bütün peygamberler için uyarlanması mümkün olan bir alamet olarak değerlendiriyor. Dediği gibi mesela Adem Aleyhisselam için ilk iki delilin zemin bulması imkanı yok.
Kendisi ilk insandır, ilk babadır. Toplum onun zürriyetidir. Dolayısıyla ilk peygamber olması açısından da onun daha sonraki zürriyeti tarafından peygamberliğinin anlaşılabilmesi için mucizenin daha güçlü bir delil olduğu sabit oluyor. Dolayısıyla biz Allah izin verirse bugünden itibaren mucize olgusunu irdelemeye çalışacağız. Bu konuda da Müslümanlar özelinde çok ciddi, absürt, sağa sola kaçan görüşler var. Gerek mahiyeti hakkında olsun, gerek Peygamber Efendimiz özelindeki mucizeler hakkında olsun bir yığın olumsuz yaklaşımlar var. Bunların hepsini üstadlarımızın ilminin bereketiyle halletmeye çalışacağız. Mucize kelime anlam itibariyle aciz bırakan, yani kendi dışındaki herkesi aciz bırakan, kendisinin yaptığı gibi bir şeyi bir başkasının asla yapmasının imkanının olmadığı olağanüstü şeyler olup peygamberlerin risaletine delil olan bir olgudur. Dolayısıyla mucizenin tanımında üç şey dikkati çekiyor. Birincisi olağanüstü şey oluşu. Bizim evrende gözlemlediğimiz olup biten her şeyin maddi düzlemde bir izahı vardır. Maddi düzlemde gözlemleme imkanına sahibiz. Fakat bazı olağanüstü şeylerle de karşılaşıyoruz ki onları normalde fiziki düzlemde, maddi düzlemde izah etmek kabil olmuyor. İşte Hint fakirlerinin yapabildikleri şeylerde olduğu gibi. İkincisi, risalet iddiasında bulunan bireyler Allah'ın izniyle ve risalet iddiasında bulunan bireylerin kendi iddialarını teyit etmek için, desteklemek için ortaya koydukları olağanüstü şeylerdir. Bu olağanüstü şeyler de yine ikiye ayrılıyor. Tabiri caizse ben bu ifadeyi kullanıyorum. Birisi beşeri olağanüstü, ikincisi ilahi olağanüstü olaylar. Beşeri olağanüstü olaylar gene Hint fakirlerinin yaptıkları şeyler örnek olarak veriliyor. Fakat ilahi olağanüstü olguların da iki aşaması var. Yani bir şeyin ilahi olduğunun, olağanüstülüğün ilahi olduğunun iki alameti var. Bir, asla eğitim ve öğretim yoluyla elde edilir bir şey değildir.
Mesela o beşeri olağanüstülükler bir birey bir başkasından, ona muvaffak olmuş birisinden yöntemlerini öğrenir. İşte riyazet yapar, şunu yapar, bunu yapar ve nihayet muvaffak olabilir buna. Ve onun yaptığından daha güçlü birisi, daha güçlü bir olağanüstü şey de gerçekleştirebilir. Ama ilahi olağanüstülüklerde asla eğitim ve öğretim yoluyla elde edilemeyeceği gibi asla onun üstünde, onun karşısında daha büyük bir şeyin yapılma imkanı yoktur ve onun yaptığının etkisi engellenemez. Birincisi eğitim öğretim yoluyla yapılamaz. İkincisi de engellenemez. Onun üstünde bir başka şey yapılamaz. Bu ikisinin bir arada olduğuna biz ilahi olağanüstülükler diyoruz. Şu ana kadar kurduğumuz cümleler mucizenin tanımıyla ilgiliydi. Ama keyfiyetiyle ilgili çalışmamız biraz uzun sürecek. Keyfiyetinin anlaşılabilmesi için her zaman yaptığımız gibi ta geriye doğru sıfırdan insan ve evren ilişkisine, insanın yaratılış olarak sahip olduğu deruni makama kadar inmemiz gerekiyor. Hatırlarsanız derslerimizin birinde derinlemesine insanın Allah'a halife oluşunu işlemiştik. Mucize olgusunun da anlaşılabilmesi için bu hilafetin veya insanın eşya üzerindeki velayetinin anlaşılması gerekiyor. Öncelikle Kur'an-ı Kerim çerçevesinde olaya baktığımız zaman her birey, her insanın eşya üzerinde velayet yetkisi vardır. Zira bütün bir varlığın sahibi olan, bütün bir varlığın velisi olan, bütün bir varlık üzerinde velayet, mutlak velayet sahibi olan Allah'ın velayetinin yaratılmışlar içerisindeki mazharıdır insan. Hilafeti de zaten oradan geliyordu. Dolayısıyla her birey bir kere potansiyel olarak eşya üzerinde velayet sahibidir. Burayı ifade etmek için Allah rahmet etsin Üstad Fuzuli'nin tanımını çok manidar buldum. Onu huzurunuza getirdim. Kayda girsin Fuzuli'nin şeyi.
Fuzuli mucizeyi şöyle tanımlar. Elçinin Allah tarafından gönderildiğine tanıklık eden meydan okuma şeklinde gösterilmiş harikulade bir fiildir.
Olağanüstü, harikulade bir fiildir. Ama buradaki olağanüstülüğü de tanımladık. İlahi olağanüstü. Yani eğitim ve öğretim yoluyla elde edilemeyen ve karşı koyulamayan, engellenemeyen olağanüstü ve harikulade olaylardır. Devam ediyoruz.
Mucize, bedenlerin nefislere itaati gibi maddi tabiatlerin de kutsi nefislere itaat etmesidir.
Bu ifade çok önemli.
Bedenlerin nefse itaat ettiği gibi elim, ayağım, gözüm, dilim, yani sahip olduğum her şey benim nefsime tabi. Ben ne istiyorsam onlar onu yapıyorlar değil mi? Bedenim nasıl nefsime tabi ise ikinci bendini okuyalım.
Maddi tabiatler de kutsi nefislere itaat eder.
Maddi tabiatler de bu sefer bireyin dışına çık, bireyin yerine cins olarak insanı koy, bedenin yerine diğer maddi bütün olguları koy. Burada da bütün maddi olgular, bütün maddi varlıklar kutsi nefse tabidir. Dolayısıyla kutsi nefis nedir? Kutsi nefsin yerine Allah'ın halifesini koy. Şimdi devamında gelen cümleler burayı da açıklayacak zaten. Bütün bir maddi alem kutsi nefse tabidir. Nasıl benim elim, ayağım, gözüm, kulağım, dilim nefsime tabi ise, nefsim ne istiyorsa onlar da onu yapıyorsa ki İslam ahlakının en temel düsturu da buradan geliyordu. Nefsinizi ıslah edin, bedeninizi nefsinize tabi kılın. Ama buradaki nefisten kasıt ruhtur, akıldır. Şehvetten söz etmiyoruz. Şehvetlerinizi dizginleyin, bedeninizi ruhunuzun hizmetine alın. İslam ahlakının en temel prensibi. Bireysel anlamda bu yapıldığı andan itibaren evrensel anlamda bütün bir maddi alem kutsi nefse tabidir. Dolayısıyla kutsi nefsin tahakkuk etmesi gerekiyor. O da Allah'ın halifesidir. Devam ediyoruz cümlelere Fuzuli'den.
Mucize kutsi boyuta yönelmenin sonucudur. Kim Allahü Teala'ya içtenlikle ve katışıksız olarak itaat ederse Allah dışında her şey ona itaat eder.
Allah dışında her şey ona itaat eder. Az önce kullandığım cümleyi hatırlayın. Evvel emirde Allah'ın bütün bir varlık üzerindeki velayeti var. Her kim ki herhangi nefis Allahu Teala'ya kusursuz, hatasız, mutlak manada itaati gerçekleştirdiği andan itibaren bütün bir varlık alemi bu sefer o bireye itaat eder. Güneş, ay, yıldızlar, deniz, rüzgar. Süleyman rüzgarı emrederdi de istediği yönde estirirdi. Rüzgar yaratılmış bir şey değil mi? Kimin hizmetine verilmişti bütün bu varlık alemi? Bu velayet denklemini anlatmak için sürekli okuduğumuz ayetten biri neydi? Biz yeryüzünü ve gökyüzünü ve ikisinin arasındakilerini yarattık, İnsanoğlunun emrine verdik.
Hangi insanoğlunun? Kutsi nefis. Allah'a itaate kilitlenmiş. Asla masiyete düşmemiş. Asla günaha teşebbüs etmemiş. Asla günahı aklından bile geçirmemiş. Kutsi nefsin emrindedir. Peyderpey aşağıya doğru cins olarak her insan bu velayetten faydalanır. Fakat bireyin nefsinin kutsiliği nispetinde bu potansiyel velayet yetkisi bütünsel anlamda açığa çıkar. Her kim ki Allah'a itaat ederse kendi dışındaki her şey ona itaat eder. Şartlı cümleler var. Şimdi buraları iyi anlarsak biraz sonra Üstad Tabatabai olayı genel nedensellik yasasıyla izah edecek. Şimdi buradaki neden nedir? Bireyin Allah'a katışıksız itaat etmesidir. Bu nedendir. Bir birey Allah'a katışıksız olarak itaat ettiği andan itibaren diğer bütün varlıklar ona itaat ederse sonuçtur. Sebep sonuç denklemi var. Teferruatına dediğim gibi daha ileriki derslerde gireceğiz inşallah. Şu anda oralara girmiyorum. Cümleye devam edelim.
Kim heva ve hevesine uymaktan kaçınırsa tabiatları da emrine amade kılmaya muvaffak olur.
Tabiatları da emrine amade kılmaya gene sebep sonuç ilişkisi var. Kim masiyetlerden kaçınırsa sebep, tabiatları emrine musahhar eder, sonuç. Devam ediyoruz.
Kim yaratana boyun eğecek olursa yaratılanlar da kendisine boyun eğer.
Yaratılanlar da kendisine boyun eğer. Gene sebep sonuç ilişkisi var. Kim yaratana boyun eğerse bütün yaratılmışlar da ona boyun eğer. Arkadaşlar, risalet, imamet, hilafet, bütün bunların merkezinde velayet olgusu var. Ve Müslümanların mezheplere bölünmesinin, tarikatlara bölünmesinin, farklı zevkler, farklı meşreplere bölünmesinin temel illeti de burada yatıyor. Bu velayet denklemi anlaşılamadı. Velayet denklemi anlaşılamayıp dışlanınca ilahi merkezden kopuldu. Bireyler istediği kadar Allah bir, Muhammed Mustafa onun son peygamberi desinler, Kur'an kitabımız desinler, namaz kılsınlar, oruç tutsunlar, zekat versinler, hacca gitsinler, ne yaparlarsa yapsınlar. Bu velayet olgusu anlaşılamadığı andan itibaren Allah'ın vahdaniyeti, tevhid akidesi insanların yaşadıkları hayata, bu dünya alanına inmemiş oluyor. Allahu Teala'nın vahdaniyetinin sahada tecellisinin tek bir ilişki ağı var, o da velayettir. Bu velayet bazen nübüvvet şeklinde, bazen imamet şeklinde tahakkuk eder.
Onun için alimlerimiz bu manadaki insanın velayetinin neticesinde meydana gelecek bütün olaylara mucize demekten kaçınmışlar. Bunların hepsi mucizedir normalde. Bir başkasını aciz bırakır. Peygamberlere saygıya binaen, peygamberlerin eliyle gerçekleşiyorsa mucize denildi. Peygamber olmayan bireylerin eliyle, Evliyaullah'ın eliyle gerçekleştiyse ona keramet denildi. İlim düzleminde de yine öyle. Bu manada mucizeye tekabül eden ilmi olgular bir peygamber üzerinden cereyan ediyorsa ona mucize denildi. Peygamber olmayan bir veliyullah'tan cereyan ettiyse ona keramet denildi. Dolayısıyla bunların hepsi aslında ilahi olağan üstünlük cümlesiyle aynıdır. Ama makam nezaketi açısından peygamberlerde zuhur ettiyse mucize dedik. Peygamberler dışındaki herhangi bir evliyaullah ki bu evliyaullahlar da nefisleriyle mücadele açısından peyderpey rütbelenecektir. En üstünde mutlak velayet sahibi olan peygamberlerin vasileri ve hususen bizim peygamberimizin vasileri ki onların şahı İmam Ali ve nihayet 11 evladının velayetidir. En üst mertebede velayet sahibi onlardır. Aşağıya doğru insanların Allah'a itaati nispetinde bu velayet yansıma yapacaktır. Velayetin yansıdığı nispetle bireylerde ilahi olan üstünlükler açığa çıkacaktır. Bunlar normal sebep sonuç mantığının zorunlu kıldığı şeylerdir. O yüzden Üstad Fuzuli'nin tanımını çok şey aldım, manidar aldım. Sebep sonuç denklemini esas alarak cümleleri kurmuş. Her kim ki nefsini ıslah eder, masiyetten korursa bütün tabiatı emri altına alır. Her kim ki Allah'a itaat ederse kendi dışındaki her şey ona itaat eder. Her kim ki Allah'a boyun eğerse kendi dışındaki her şey ona boyun eğer. Dolayısıyla Üstad Tabatabai rahmetullahi aleyh Tefsirül Mizan'da mucize olgusunu işlemeye başladığı an ilk ele attığı yer burasıdır. Kur'an-ı Kerim genel olan sebep sonuç yasasını onaylar ve bütün aktarımlarını bu denklem üzerinden kurar. Ortada bir olay varsa mutlaka o olayın bir sebebi vardır. Üstad Tabatabai şey örneğini veriyor. Bir yerde bir yangın gördüysek mutlaka onun arkasında ya bir ateş, ya bir sürtünme, ya bir patlama, ya bir sıkışmayla meydana gelen bir ateş. Yani illaki o yangına sebep olan arkada bir şey vardır. O arkadaki şeye sebep diyoruz, yangına da sonuç diyoruz.
Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'e göre genel sebep sonuç yasası kabul edilmiştir. Yine Kur'an çerçevesinde peygamberlerin eliyle vücut bulmuş, maddi ve fiziki çerçevede izah edemediğimiz nice olgulara tarih şahitlik etmiştir ve Kur'an bize aktarmıştır. Hem Kur'an bize aktarmıştır, hem tarih bize şahitlik etmiştir. Dolayısıyla bunların da yine sebep sonuç neticesinde meydana geldiği açıktır. Öteden beri derslerimizde biz nereye dikkat çektik bu sebep sonuç denkleminde? Sebep ve sonuç maddi alemde nasıl cari ise manevi alemde de, fizik ötesi alemde de öyle caridir. Pozitivist düşünürler fiziki alemi esas aldıkları için olguları fiziki sebep sonuç denkleminde görmek istediler. Onun ötesinde akıl yürütemediler. Bu maddenin çukurundan ayaklarını kurtarıp fizik ötesi aleme açılabilmiş her düşünür için fizik ötesi sebep sonuç ilişkilerine açılma imkanı doğmaktadır. Ve birçok olay fizik ötesi denklemdeki sebep sonuç denklemiyle izahı kabil ve izahı mümkün şeyler olmaktadır. Bu düzlemde baktığımız zaman nasıl ki biz fizik ötesi olguları başta bütün varlığın sahibi Allah'ın varlığını idrak ederken nasıl akli yöntemler kullandıysak, Allah'ın varlığı nasıl makul bir şeydir dediysek, mucize türünden zikredeceğimiz her şey de bu düzlemde akli olacaktır. Yani bir şeyin akliliği için pozitivist çerçevede kalmak zorunluluğumuz yoktur. Zira kaç yıldır yaptığımız derslerde biz evvel emirde vacibül vücuda akıl yoluyla ulaşmıştık değil mi? Vacibül vücuda akıl yoluyla ulaşıldıktan sonra vacibül vücudun velayetinin kapsadığı her alan, o velayete mazhar olacak beşerin velayetinde yansıyacak her alan makul olur. Dolayısıyla mucizeler de makul şeylerdir. Aklen idrak edilebilir, aklen çözümlenebilir şeylerdir. Bugünlük bu kadar alıyorum. İnşallah teferruatına Üstad Tabatabai'de devam edeceğiz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.